Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle e, e, odamın vlogunu yapacağım. E, şurada e, mavi uzay gemicisi var. Burada e, gördüğünüz üzere bir tane daha gemi var.
Ar- Arkadaşlar biz bunu yapmaya çalıştık. Abim bir yerde takıldı, orayı yapamadık.
Evet.
Ee, bir de şunlar var. Şunu
Onları gösterdim ben biraz önce.
evet gösterdi.
Evet, burada Lego e, şu seti var.
Şu şöyle tank. Tankı da gösterelim böyle. Tank. Sonra şurada bir iki tane daha var.
Ya biz bazı taraflarına başladık. E, uçak var.
Yırttık. Uçak.
Diğerini göster. Zaten onu biraz önce gösterdik, vinç.
Neyse göstereyim yine de.
Biz yeni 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 Legolar da alıyoruz arkadaşlar.
Böyle güzel. Arkası da önü de güzel. Aynı ikisi de.
Burada biz basketbol oynuyoruz.
Arkadaşlar aynen basketbol onu gösterme. Ee, arkadaşlar e, bakın böyle Lego şu,
Burası Lego dolu arkadaşlar. Şanslı Legolarımız. Bunları biz kendimiz yapmıştık.
evet videoya alacağız bunları.
<coughs> Ay, kendim de biraz göstereyim ya.
Arkadaşlar biz böyle yüz dolar, yüz dolar.
Dolarımız.
Ee, böyle şey neydi bu?
Ya burada bir şey ver.
Al sen göster. Burada da gö gözlülük hani şey olur ya, dürbün.
Burada bir şey yani korumalık bir şey. Ha, evet.
Dürbün işte, küçük dürbün, bazı bazı kişiler göremeyebilir.
Bu ikinci vlogumuz arkadaşlar, biliyorsun.
Ee, başka Legolar var mı? Ee, burada yok şu an.
Ya burada yok yani şu anlık. Evet arkadaşlar, e, beni izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.